Siirt Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Şube Müdürlüğü'nün operasyonları aralıksız bir şekilde devam ediyor. Gerçekleştirilen son operasyonda bir bayanın evinde uyuşturucu madde ele geçirildiği açıklandı.
Zorla, zorla, zorla kapıyı, zorla.
Emniyet Müdürlüğü'nden konuyla ilgili olarak yapılan açıklamada, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından yapılan çalışmada, Ülkü Mahallesi, GAP Taksi karşısı 703 sokak içerisinde yapılan ev aramasında DA isimli bayan şahıstan 5 fişek metamfetamin maddesi ve 1 fişek eroin maddesi ele geçirilmiş, şahıs gözaltına alınmıştır denildi.